Merhaba arkadaşlar, bugün bir mod tanıtımı yapacağım. Türk yemekleri modu. Hmm. Linkini falan vereceğim. Alttan. Altta bulabilirsiniz. Hemen yemeklere geçelim. Ee, ayran, çiğ lahmacun, pişmiş kebap, mercimek çorbası, baklava, Türk kahve. Bir dakika. Ayran, çiğ lahmacun, pişmiş kebap, mercimek çorbası, baklava, Türk kahvesi, simit. Diğer yemeklere geçelim. Simit. Simit, heh, çiğ kebap, pişmiş lahmacun ve yoğurt. Bunlar arkadaşlar, siz de indirip oynayabilirsiniz yani. Ee, İndirme linkini de altta veririm. Yeniliyor bunlar biliyorsunuz. Biraz onu da bilmem. Ha, oyuna güzel bir şey katıyor yani Golden Apple ile. Mod tanıtımı da gelecek şimdi birazdan. Bir dahaki video mod tanıtımı olacak. Belki olmaz da kusura bakmayın. Ee, like atın, abone olun. Görüşürüz. Bye bye. Toolbox Minecraft'ı da indirin. Oradan da çalışabilir. O da Play Store'da var. Ee, linkini versem mi diye düşünüyorum şu an. Vermeyeyim ya. Her hafta indirirsiniz Play Store'dan. Neyse görüşürüz. Bye. Dur. Görüşürüz. Dur. Görüşürüz. Bye bye.